Minecraft'ta tek başınıza survival oynuyorsunuz. Dünyanıza tanımadığınız birisi mi girdi? Peki sizin dünyanıza giren kişi sizinle arkadaş olmak istiyorsa? Hadi ama ya. Gerçekten arkadaşınız olacağını mı sandınız? O sizi kandırıyor. Aslında her zaman sizin peşinizdeydi. Ta ki o seed'e girene kadar. Arkadaşlar, çok gizemli bir efsanenin daha sırrını ortaya çıkarttık. Videonun belirli dakikalarında Billy'nin ta kendisini gördüm. Hatta bizimle uzaktan oyunlar oynuyordu. Şimdi arkanıza yaslanın. Bu eşsiz videoyu başından sonuna kadar çok ama çok dikkatli izleyin.
Şimdi bana arkadaşımın attığı bir koordinat var. Hemen arkamı dönüyorum. Fark ettiyseniz burada bir maden alanı. Mineshaft'in içinde biriyle karşılaşmış. Ona bir tabela yönlendirmiş. Arkadaşım olur musun ya da olmaz mısın tarzında. Hepsini deneyeceğiz. 4 tane denememiz gereken ayin var. Ama bize lazım olan materyalleri sayıyorum size. Bir dakika lan. Kızıltaş meşalesi var ve ben bunu koymadım. Şu an Minecraft'ta daha ilk günümdeyim. Okey. Aldırış etmeyeceğim. Direkt ağaçlardan başlayacağım arkadaşlar. Bize 11 tane demir, biraz yün ve çakmak vesaire lazım. Hepsini toplayacağım, merak etmeyin. Şimdi paranormal olaylar yaşar mıyız? <laughs> Bilmiyorum, yaşarız. Yani ben açıkçası düşünmüyorum gerçek olacağını. Eğer gerçekse zaten videoyu yayınlamış olacağım. O yüzden izleyebilirsiniz. Gerçek değilse videoyu sileceğim. Boşuna konuşuyorum şu an. Ben rahat rahat söyleyeyim, gerçek olacağını kesinlikle düşünmüyorum. Şimdi 5 tane odun topladım. Hatta kütüklerimi direkt kalaslara çeviriyorum. 20 tane oldu. Çalışma masası mecbur yapacağım. Aşağı inip çünkü kazma yapmam gerekiyor demir toplamak için. Ama biraz daha mı odun toplasak acaba? Şurada bir tane daha ağaç gördüm. Hemen onu da indirganda yapacağım. Yapacağım, yapacağım dedim sana. Ben bu odunları kazarken sizlere aşağıdan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir an önce 100.000 abone olalım. Tamam, şimdi 5 tane daha kütük topladık. Hemen bunları daha kalaslara çevirdim. 40 tane kalasımız oldu. Mük. Madene inebiliriz. Mi inelim mi acaba? Bize çiçekler de lazım. Hatta direkt ben şuradan 2 tane kırmızı çiçeği alıyorum. Kırmızının sebebini sormayın. Birazdan anlatacağım. Oo, sesler geldi. Bunlar Minecraft'a ait sesler mi emin değilim. O yüzden pek aldırış etmeyeceğim. Madenin derinliklerine doğru iniyoruz. Madende arkadaşlar tabela yapmamız lazım. Ondan önce direkt ben çalışma masamı çekiyorum elime. Bak çektim. Aşağı iniyorum şimdi. Tamam mı? Full focus. Anam. Zombi. Gel lan buraya. Bastı bacak. Ölmeyeceğim. Sana ölmem. Sana ölmem. Sana ölmem. İskeletler var. <gasps> Oğlum. Nane yiyeceğiz. Hop. Emoç. Hop. Birbirlerini yiyorlar. Hoppa. Pro Gamer Minecraft oyuncusu olarak şunlardan kurtulmam lazım. Oo, gördün mü Doge'u? Doge'u kes, Doge'u kes. Tamam, şimdi kurtulduk yani bir müddet. Bizim yiyeceğe de ihtiyacımız var. Aşağıda ölmek istemiyorum ama tamam, etrafım güvenli. Yiyeceği boş ver ya. Biz bu canlı da idare ederiz. Şimdi arkadaşlar çalışma masasını buraya yapıştırdım. Çubuklarımı alıyorum elime. Direkt tahta kazmadan taşları çekiyorum. 4-5 tane alsam bir de balta yaparım. Mükemmel. Şimdi gel seni bir indireyim. Gel lan. Oo. Oo. Sana ölemem. Sana ölemem. Eşya korumam açık ama bunun da canı kaç? Ölsene artık. Bugün öleceksin mi? Hopkins diye İneceğiz. Eşya korumam açık değil miymiş? Peki peki peki. Sıkıntı yok. Açtım arkadaşlar eşya korumamı. Tekrar aşağı doğru iniyorum. Tabii ölmezsem. Tamam, okey. Çalışma masamız burada. Eşyalarımız da burada. Yani ben öldükten sonra mı öldüm cidden zombiye? Fırın da yapmamız lazım. O yüzden birkaç tane daha taşla toplayacağım. Abi gerçekten çok heyecanlıyım. Cidden Billy ile yüzleşebilecek miyim ya? Billy ile arkadaş olabilir miyim acaba? Şu an her şey normal Minecraft'ta. Duyduğum bir ses vardı madene inerken. Onun dışında her şey normal. Fırınımız elimizde. Bir tane yalandan kazma yapacağım. Demir kazmak için tabii ki. Bir tane de balta yapmam lazım. Tamam. Baltamız elimizde. Çalışma masamızı aldık. Aşağı doğru yola koyacağız. Şuradan 2-3 tane kömür dizdik dersem birkaç tane de meşalemiz olur arkadaşlar. Okey. Tamam. 8 tane meşalemiz oldu. Aşağı doğru ineceğim. Demiri bulmak için bir dakika lan, burası neresi? Burayı ben kırmadım ama maden buralarda bir yerlerde olabilir mi? İskelet! Hop! Ben pro gamer'ım lan. Sen beni ne sandın? Aa! <laughs> 360 kez. Tamam, okey. <laughs> Sakin olacağım, sakin olacağım. Aşağı doğru iniyorum ama aşağıda... Bu arada zor modda oynuyorum arkadaşlar. Biraz daha dikkatli olmam lazım. Orada ne var? Spider mı var? Gel bakayım buraya. Örümcek adam. Tamam. Hiç demir yok mu şimdi? Bana demir lazım. Birisi aşağı mı inmiş lan? Aşağıda niye ışık var? Galiba sarmaşık ışıklar onlar. Zombi bebek sesi duydum. Korkma! Bura biraz sıkıntı. Hemen şurada demirleri toplayacağım, çıkacağım. Tamam. Etrafımda kimse yok. Gelme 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 üstüme gelme. Gel lan, gel lan. Gelme lan, gelme lan, gelme, vazgeçtim, gelme. Öleceğim. Nerede? Nerede? Daha yukarıdaymış. Acaba burada var mı ya? Var mıdır burada acaba? Hı? Şurada bir tane gördüm. Hemen seni indirim. Aa, tüfeğimde de varmış. Okey. Aa, bu şurada var. Lan! Bir dakika. Bunları ben koymadım. Arkadaşlar bu masaları ben koymadım. Bu crafting table'lar nereden çıktı? Selamünaleyküm. Biri mi var lan acaba burada? Dünyama bakıyorum. Kimse yok. Sadece ben varım. Yani kim girip buraya çalışma masalarını koymuş olabilir ki acaba? Billy. Chat'ten Billy yazıyorum. Billy. Where are you? Bra. Bra. Cevap gelecek mi acaba? Şu an herhangi bir cevap yok. Tamam, ben demirleri toplayacağım ama bu çalışma masalar birisi koymuş. Dünyaya muhtemelen benden önce birisi girmiş arkadaşlar. Demir vardı. Neredeydi demir? Gördüğüm demirler ne? Ha, buradaymış. Okey. Sıkıntı yok. Şimdi elimde makasları alacağım. Şunları yol olarak kullanacağım. Demirlerim düşmesin. Birisi var bu dünyada bak cidden. Arkamı döndüğüm gibi çıkmadı. Okey. Sakinim. Kaç tane demir oldu? 8 tane. Kaldı geriye 3-4 tane demir. Şimdi 2 tanesiyle makas yapacağım. Bir tanesine demir küpü yapacağım. Bir de çakmak yapmam lazım. O yüzden 12-13 tane toplasak kafi arkadaşlar. Burada varmış. Mükemmel. <laughs> Kesinlikle ben koymadım arkadaşlar. Minecraft'ta biliyorsunuz zaten en çok bulabileceğiniz şey demir. Taştan sonra. Hadi hadi hadi. Olsun. 13-14 olsun en az bir ya. Bakayım 13. Sonra da alırsam 14 buradan çıkabilirim. Bakayım hadi seni de alayım. Hadi seni de alayım. Minecraft'ta demir bulunca. Aynen öyle. O ses neydi lan? Çakıl da var, çok güzel. Seninle çakmak yapacağım zaten. Çakılları topluyorum arkadaşlar bu yüzden. Sana aşığım çıktı. Bir tane çakıl çıktı. Bir tanesi yapabiliyor muyuz acaba çakmak? Hemen bakıyorum. Çıktık ama şeyimiz yok. Bir dakika dur. Sen aşağı düşsen çok tatlı olmaz mı? Bebeklisin çünkü. Bebeğin nerede lan? İkisini bir mi? Ha, bebeği buna taşındı. Huu. Peki.
Salak aşağı mı düştün cidden? Neredesin? Oo, oo. Hayır hayır hayır. Bebekleri çok daha tehlikeli. Kaç. Şimdi bakıyorum çakmak yapmak için bize kaç tane demir lazım? Oo güzel güzel. Seni de alıyorum. Çıkıyorum buradan. Hatta direkt ölsem yeryüzüne... Öldür beni. Eşek olma açık öldür. Şükür. Gecede olmuşken biraz daha dikkatli olmamız lazım. Özellikle şu zombi öldürdüm. Ona. Bir dakika. Bu iskeletin koluna ve eline dikkat eder misiniz arkadaşlar? Gariplik vardı sanki az önce. Videoyu 200 saniye geri alın göreceksiniz. Seni öldüreyim. Bilmiyorum. Belki ben yanlış görmüş olabilirim arkadaşlar. Emin değilim. Direkt köye doğru yöneliyorum. Ailemizi köyde yapacağız. Ondan önce bir de... <gasps> Bir ses duydum lan. Zombiden gelmedi o ses. Oğlum aşağı düşe düşe öleceğim ben. Bir uyuyabilir miyim acaba köye gitsem, bir uyusam rahat rahat. Ha, müsaade etseniz. Selamun aleyküm. Yatağınız var mı acaba? Burada yok. Şu odada olabilir. İnşallah vardır. Öyle düşünüyorum. Evet kalk lan. Bıcırık ben yatacağım. Bir dakika. Bu ses nereden geldi? Sağımdan geldi. Duydunuz mu? Merhaba. Billy. Tekrar yazıyorum Billy. Chat'im nasıl silindi benim? Chat'im nasıl silindi? Chat'te bir şeyler yazmıştım ben. Onlar kendi kendine siliyor mu Minecraft'ta? Emin değilim. Emin olmadan da bir şey diyemem. Zombi birisi mi vurdu az önce? Zombi demişim, köylü birisi mi vurdu? Şu bıcıra biri mi vurdu? Ben mi yanlış gördüm acaba? Yanlış gördüysem yanlış mı duydum? Şeyin bir sesi geldi köylünün. Anlamadım. Neyse bizim bir koyun bulmamız lazım arkadaşlar. Bir de bu şu fırında eritelim. Demirleri eriteceğiz. O yüzden bunları koydum. Arasına şöyle attık. Okey. Şimdi etrafta koyun bulmamız lazım. Tabii makas da yapacağız. O yüzden <laughs> iki tanesini alalım. Hadi kalk gidelim hemen. Bu sezon Rafa Silva kaç gol atacak? Yorumlara yazın. Ah şükür. Şimdi makasımızı yaptık arkadaşlar. Etraftan koyun arayacağız. Şu koyunlardan bir yünleri kırpayım. Bir deneyimizi yapalım arkadaşlar. Hop geldim, senden iki tane aldım. Hop senden de iki tane, üç tane mi kaç tane aldıysam. Senden de gelip alıyorum. Hop yeter mi bakıyorum. 5 tane. Kaç tane daha bulmam lazım arkadaşlar. Yani yeter ama ne olur olmaz. Yine garip sesler duyuyorum. Etrafımda bir şey var sanki. Alo Billy. Billy, are you friend? Arkadaşım mı? Diyorum. Sordum ona. Aha koyununu alırım. Sesleri duyuyor musunuz? Arkadaşlar dikkatli dinleyin. Billy. Gel Billy, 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 Billy. Kesinlikle Billy'yi dinleyin. Bir şey var. Yemin ederim bir şey var. Yani yanlış duymuyorsam bir şeyler dönüyor burada. Şuradan yiyecek bir şey alabilir miyim acaba? Arkadaşlar bakın dikkatli bir şekilde izlemenizi istiyorum. Eğer gözlerimden bir takım olaylar kaçarsa kesinlikle yorumlara yazın. Direkt fırına gideceğim. Yani maden ocağı. Bak yine sesler duyuyorum ben. Ya. Arkamdan geldi. Aa, altımdan geliyor, altımdan geliyor. Dikkatli dinleyin. Şöyle insem. Merhaba. Ananı belanı. O ses neydi lan? Aynen kanka şu an altıma sıçırttın ama benim. Derin içinde ölüyorum zaten. 50 derece videoda. Tamam sesimi çıkartmayacağım fazla. Çok kızıyorsunuz çünkü. Bir şey var mı burada? Dönüyor bir şey. Ben altıma sıçmak istemiyorum. Sandığının içinde ne var? Yiyecek bir şey var mı? Ne olursun. Oh. Bir şey var. Koşuyor. Koşuyor arkadaşlar. Peki. Billy? Billy burada mısın? Benimle dalga mı geçiyorsun?
Şurada bir şey mi vardı lan? Billy miydi o? Beyaz bir yaratık gördüm. Yani eminim Billy ya da başka bir şey. Dur tabelada ona soracağım. Uzaklaşacağım. Tam şuraya koydum. Friends. Sonra alta geçiyorsunuz. Yes yazıyorsunuz. Boşluk bırakıyorsunuz biraz. Buraya da no yazıyorsunuz arkadaşlar. Benim yazdığım gibi. Biraz daha boşluk bırakacağım. Bakıyorum. Ha, buraya kadar. Şimdi tabelayı oluşturduk. İlk ayinimizi yapıyoruz şu an fark ettiyseniz. Ve biraz uzaklaşacağım. Biraz uzaklaşacağım. Bayağı uzaklaştım. Dikkatli bir şekilde tabelaya odaklanın. Bir şeyler görürseniz kesinlikle yorum yazın arkadaşlar. Aha. Gördünüz mü? Billy'yi gördünüz mü? Billy? Billy orada. Kesinlikle o Billy'ydi. Yanına gideceğim tabelanın. Korkuyorum bir yandan ama. Abi emin değilim. Arkamdan da bak bak watch your back, ben Morbid Doğan diyor. Arkanı kolla diyor yeni bana. Arkamda herhangi bir şey göremiyorum ama. Garip sesler var. Tabelaya gidip bakacağım. Billy şu an etrafta yok ama Billy'yi kesinlikle tabelanın arkasında görmüştüm. Yes yazıyor. No'su silinmiş. Bakın tabelaya odaklanın. No'su silinmiş bunun. Demek ki Billy bizimle de arkadaş olmak istiyor. Billy burada mısın? Arkama bakıyorum. Hey Billy burada mısın? Bunlar boğulmuştan geliyor bu sesler. Okey. Biraz uzaklaşacağım buradan. Kalp atış seslerini duyuyor musunuz? Billy benimle oyun mu oynuyorsun lan? Yukarıdan bakacağım. Dikkatli izleyin. Bu daha bizim ilk yaptığımız ayinde. Billy'yi çağırmak ve onunla arkadaş olmak için 3 tane daha ayinimiz var arkadaşlar. Hatta hazırsanız onları da yapabiliriz. Aşağı indim. Direkt çalışma masam elimde mi? Okey. Koydum buraya. Direkt küpü ayarlıyorum arkadaşlar. Şimdi bize bir de çakmak lazımdı. Çakmak için de başka ne lazım? Başka bir şey lazım değil. Aynen. Şu an her şeyi hazırladık. İkinci ayini direkt yapıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Bunun için bak Are you thinking some... Benimle aynı şeyi mi düşünüyorsun? Morbid Doğan. Morbid Doğan benim oyundaki ismim. Ve Billy bana mesaj attı. Bak bak Golem çıldırdı şu an. Golem kime vuruyordu az önce? Golem az önce kime vuruyordu arkadaşlar? Yazar mısınız yorumlara? Şimdi ikinci ayin için tam olarak şu noktaya yapacağız. O yüzden elime direkt yünleri alıyor. Elime ne geldi? Oyuncu kafası geldi. Oğlum bunlar nasıl elime geldi benim? Bunlar benim nasıl elime geldi? O ne lan? O ne lan? Bu oyuncu kafası benim elime nasıl geldi? Ne oldu? Noç mu lan o? Noç mu? Kapat kapıyı, kapat kapıyı, kapat. Çık yukarı, çık yukarı. Çık. Noç muydu o? Tam göremedim. Noç muydu o? Arkadaşlar Noç muydu o? Girip baksam mı aşağıya? <laughs> Aşağıda hala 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 aşağıda. Baba bak görüyor musunuz? Gözleri beyaz, gözleri beyaz. Gözlerini gördünüz mü? İndim aşağıya. Selamun aleyküm. Kimse var mı? Aynı yapacağım ama yaptırmıyor bana. Direkt yün nerede? Yün burada. Arkadaşlar hazır mısınız? 1, 2. Şu şekil yapıyorsunuz. Golem çağırır gibi. Niye aynı soruyu bana defalarca soruyor bilmiyorum. Şu an oluşturdum. Billy'nin ikinci ayını oluşturdum. İletişime geçebilecek miyiz bilmiyorum. Etrafıma bakıyorum. Bir şey yok ama şu lamalardan biraz şüpheleniyorum ya. Lamalardan bir efekt çıktı sanki. Emin değilim. Emin olmadan da konuşmak istemiyorum o yüzden. Lan! Nereden geldi o ses? Duydunuz mu? Billy burada mısın? Oğlum! Etrafımda kesin bir şeyler dönüyor. Pancarı yedim ama hala doyamadım. Ne geliyorsun lan yanıma?
Bu kim? Bu kim? Önümde elmas kılıçlı birisi var. Billy sen misin? Billy sen misin? Billy. Ne yapıyorsun dedim ona. Kafayı mı yedin anlamında ne yapıyorsun diye soruyorum. Billy. Arkadaşlar gerçekten gerçekmiş bu olay ya. Yani ben olabileceğini hiç düşünmüyordum. Uydurmadan ibaret sanıyordum bu hikayeyi. Billy gerçekten Minecraft'ta varmış. Ve bizimle arkadaş olmak için saçma salak işler yapıyor ya. Ağlayacağım şimdi korkudan. Arkamdan yine bir ses geldi. Billy. Aha, yemin ederim burada bir şey yanıp sönüyor. Kiliseye bakın. Şu karşıdaki kiliseye bakın. Orada yemin ederim bak videoyu 4-5 saniye geri alın arkadaşlar. Kilisenin içerisinde bir şey yanıp sönüyordu. Görenler var mı? Aşağıya bakacağım. Hop hop çok indik aşağı. Canımız azmış. Kiliseye girip bakacağım. Ayini burada yaptık. Herhangi bir değişiklik yok ayinin üzerinde. İçeri giriyorum. Dikkatli izleyin. Üst kata çıktım. Herhangi bir şey yok. Bir şey yok burada. Ben yanlış mı gördüm acaba? Ne diyorsunuz? Bir yatıp uyuyalım bir. Dün gözüyle sesler var. Bili. Kalk. Geliyor. Kapıyı açtı. Kapıyı açtı. O kimdi? O kimdi? Billy miydi o? Gördünüz mü? Görenler var mı? Billy miydi o? Gel Billy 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 Billy. Altıma sıçacağım Billy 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 Billy. Madene inme vakti bence geldi arkadaşlar. Mineshaft'in olarak şu yerin altında olması gerekiyor. Direkt insek mi acaba yoksa şu tabelaya tekrar bakacağım ben. Tabelaya tekrar bakıyorum, dikkat edin. Etrafıma bakıyorum yana. Tabela hala aynı. Yes yazıyor. Okay, şimdi ne alabiliriz? Direkt inelim buradan aşağıya. Muhtemelen buranın altında mineshaft bulacağız. Kazmam nerede benim? Kazmam burada. Okey. Herhangi bir şey yok. Tamam. Hala iniyorum. Hı! Geldim. Bir yere geldim. Burası neresi? Oo, burası biraz sıkıntı. Yukarıdan kıracağım o yüzden. Madene geldim. Mineshaft'te emin değilim. Lan bu nasıl bir... Kapat şurayı. Kapat. Daha da aşağı. Aynı soruyu soruyor bana. Aynı şeyi düşünmüyorum seninle. Sen kimsin? Billy misin? Kırıl artık sen de. Yukarıdan mı kırsak? Yukarıda bir şey var. Sesi duyuyor musunuz? Sesi duyuyor musunuz? Bir şey geliyor sanki bana. Vallahi bir şey var burada. Birisi yürüyor. Birisi yürüyor. Dikkat dinleyin. Dinleyin. Madencim var lan burada. Biraz daha aşağı kıracağım. Sesleri geliyor. Duyuyor musunuz? Burada bir şey var. Kesinlikle burada bir şey var. Arkadaşlar yeri burası. Hatırladım ya. Vallahi hatırladım.